Arkadaşlar merhaba.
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 Bunların hepsi benim yeğenlerim zaten videolardan hatırlıyorsunuz.
Merhaba.
Şimdi biz bugün onlarla bir oyun oynayacağız. Ben onlara bilmeceler hazırladım böyle kağıtlara. Bayağı da oldu kaç tane <laughs> hazırladım bilmiyorum ama. Şimdi sırayla sorular soracağım. Birinciye çok güzel bir hediyem var. Hazır mıyız?
Evet.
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 Kerem'le başlıyorum.
Kerem'le başla.
Kerem. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Yüksek sesle konuşun duysun. Sorumuzu tekrar soruyorum. Sıra sıra odalar birbirini kovalar.
Daire.
Bilen?
Bina mı?
S- Sıra sıra odalar birbirini kovalar.
Tabii ki de kavga eden odalar.
Ne o?
Tren.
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 Kameraman konuştuğu için bu soruyu iptal ediyorum.
Hayır. Ne güzel de duymuştum.
Ama sen niye böyle mızıkçılık yapıyorsun? Hiç eğlenceli değil.
Kameraman.
Neyse o zaman bu bir ısınma sorusu olsun. Şimdi bunu iptal ediyorum. Bu soru iptal. Birinci soru tekrar. Kerem soruyorum. Bir hayvanın var. Kuyruğundan uzun burnu var. Burnu çok büyük.
Ee, maymun diyeceğim.
E, Burnu uzunsa böyle kendisi daha büyüktür.
Onun kusu.
Sizce bu hangi hayvan?
Fil. Fil.
Evet Kerem bildi.
Fil.
Alkışlıyoruz Kerem'i. Alkışlayın. Şimdi sıra Emirhan'da. Kerem bir.
Ee,
Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım.
maymun. Ma- maymun.
Bu soru Batuhan'ın sorusu olsun. Batuhan bilmiş olsun. Arkadaşlar kimin ismini söylüyorsam soruya o cevap verecek.
O zaman tamam.
Tamam mı? Batuhan bir. Şimdi e, Emirhan'ın sorusu geliyor. Arabadan atladı, pantolonu patladı. Bu bir meyve.
Ne oldu? Karpuz.
Çok! Aferin. Ben Emirhan bunu bilemeyebilir demiştim ama Emirhan bildi arkadaşlar. Emirhan'ı alkışlıyoruz. Emirhan, Batuhan ve e, Kerem bir sıra Miray'da.
Kerem.
Dalda durur, elde durmaz.
Elma.
Başka bir şey.
Maymun.
Dalda duruyor ama elde durmuyor. Biz onu tutamıyoruz. Böyle kanatları var.
Ben buldum.
Kuş.
Çak. Miray da bir arkadaşlar. Hepsi bir. Şimdi Kerem'in sorusu geliyor. Kanadı var kuş değil, boynuzu var koç değil. Bu da bir hayvan. Kanatları var kocaman. Çok güzel. Ömrü çok az.
Kelebek.
Evet, Kerem'i alkışlıyoruz. Kerem 2.
Ya ben niye herkese kopya veriyorum? Hala yüreği gördünüz mü arkadaşlar? Kıyamıyorum. Hepsi birinci olsun istiyor. <laughs> Batuhan'ın sorusu. Dal üstünde al yanak, inanmazsan ye de bak.
Muz.
Dal üstünde. Al yanakları var böyle. İnanmıyorsan ye de bak. Bir meyve.
Hmm.
Ağaçta olan bir meyve.
Elma.
Evet, Batuhan'ı alkışlıyoruz. Emirhan senin sorun geliyor. Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs> Emirhan. Arkadaşlar şimdi Emirhan'ın sorusu şu. Kümeslerin nefesi, her sabah çınlar sesi, uyandırır herkesi.
Horoz.
Evet, horoz bunun cevabı arkadaşlar. Şimdi Miray'ın sorusu. Ne kanı var ne canı, beş tanedir parmağı.
Tabii ki de. Ne?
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 Biliyorum.
Ne?
Maymun.
Hayır, beş tane parmağı var ama canlı değil.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Çak Demek ki biz onu elimize giyiyoruz.
Hı.
Eldiven.
Evet, cevap eldiven.
Ben söyleyecektim.
Şimdi sıra herkes ikişer oldu değil mi?
Evet.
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 Şimdi sıra Kerem'de. Yarım kaşık duvara yapışık. Sus, kimse söylemesin.
Zaten ben buldum.
Yarım kaşık duvara yapışık.
Aynı kaşık.
Baba.
Böyle o bizim işitme organımız. Çok açıkladım.
Dudak.
Dudak mı?
Kulak.
<laughs> Ya artık cevabı söylemedim kaldı.
Kulak.
Yani ben de nasıl soru sorduysam.
Doğru mu? Kulak.
Evet Kerem'i alkışlıyoruz. Batuhan.
Evet.
Gökte gördüm köprü, rengi yedi türlü.
Gökkuşağı.
Evet Batuhan'ı alkışlıyoruz.
Hepsi.
Sıra Emirhan'da. Bir küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk. Küçücük bir şey, o da bir meyve. Çorbaların üzerine falan sıkarız. Ekşi olur tadı. Her şeyi söyledim ya.
Mama.
Buldu herhalde. Nar ekşisi.
Hayır. Böyle küçük sarı renkli.
Kameraman söylüyor.
Sus kameraman.
Kameraman söylüyor.
Heh.
Limon.
Çak.
Evet. Kameraman söyledi.
Ama Emirhan anlamamış. Anla, ona mı baktın? Yo, üçüncü soruydu bu. Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz. Kocaman. Bizi ısıtan bir şey.
Isıtan bir şey.
Biz ne ne ısınıyoruz? Sabahları böyle ne oluyor gökyüzünde kocaman? Susun. Kopya verme. <laughs> Gökte durur, ısla, paslanmaz, suya düşer, ıslanmaz. Ya!
Tamam ya.
Ne? Heh.
Kafası karıştı. Heh.
Tabii ki de
Hı.
Evet.
taş.
Ama taş gökyüzünde durmaz ki.
Gökte durmaz.
Yağmur.
Hayır, yağmur da ıslatıyor ya her yeri.
Hayır.
İpek sen ne yapıyorsun? Bu soruyu cevapla.
Sen cevaplayın.
Arkadaşlar İpek hep aykırı bir tip.
Ha ben şimdi anladım güneş.
Çak.
Evet.
Sıradaki soru.
Kerem.
Kerem. Bilgi verir herkese en güzel dosttur bize.
Kitap.
Alkışlıyoruz.
Bu en kolayıydı.
Evet. Sıradaki soru Batuhan'ın. Akşam baktım çok idi, sabah kalktım yok idi.
Ay. Ee, yıldız.
Evet cevabı yıldız arkadaşlar. Gece bir sürü oluyor, sabah yok. Emirhan, dışı var, içi yok, dayak yer, suçu yok.
Yuh ya.
Böyle bir vuruyorsun, gidiyor don diye vuruyor bir yere.
Hmm.
İçi boş ama dışı var sadece.
Evet.
Ne bu?
Mu.
Ya uu.
Bilmiyorum ki.
Ya nasıl bilmiyorsun?
Ya Miray bile yarım okumayı
Yuvarlak.
Yuvarlak.
Sen çok seviyorsun.
biliyor.
Evin önünde var senin de. Oynuyorsunuz evin içinde dışında Emir Yiğitcan'la. Neydi bu? Bir oyuncak bu. Ya hayır. Ben yeterince kopya veriyorum. Ya kameraman.
Hile.
Hile istemiyorum. Ne bunun cevabı? Dışı var, içi yok, dayak yer suçu yok.
Biliyor.
Nasıl bilmiyorsun?
Biz söyleyelim.
Yuvarlak.
Biz söyleyelim.
Böyle vuruyoruz. Gol diye bağırıyoruz.
Top.
Evet.
Evet, bunun cevabı top.
Ben bile ne merak ettim.
Sıradaki soru. Yer altında sakallı kök. Ay bu biraz, biraz zor bir, bir sebze bu.
Ben bildim.
Yer altında sakallı kök. Miray'ın bu sebzeyi bildiğinde.
Ben biliyorum.
Ne?
<laughs> Tabii ki de.
Heh.
O.
Ne oldu?
Bu biraz zor bir sebze.
Dün akşam biz yedik ya Miray. Kıpkırmızıydı rengi.
O değil işte. Havuç değil bunun cevabı. Yer altında sakallı kök.
Hmm.
Ya ben söyleyeyim
Tamam Kerem söylesin.
Ben
Ya.
Hayır.
ben patates.
Söyle. Hayır.
Ağaç.
Hayır hiçbiri değil. Hiçbiriniz bilemediniz.
Nasıl değil? Eh, karnabahar diyeceğim.
Hayır.
Değil.
Karnabahar yerin üstünde olmuyor mu?
İşte. Ee,
Yer altında sakallı kök.
Tabii ki de.
Soğanın kardeşi bu sebze. Soğana benzer ama soğan değil.
sarımsak.
Sarımsak.
Hayır.
Soğana benziyor. Biliyor musun sen kameraman?
Ot.
Hepiniz ne kadar cevap.
Ot.
<laughs> Ha?
Ot.
Hayır işte.
Soğan değil ne?
Kereviz mi?
Hayır, yer altında sakallı kök. Bu soruyu hiç kimse bilemedi.
Hadi hadi hadi.
Cevabı ben söylüyorum.
Ağacın altı dibi.
Hayır.
O mu?
Ölümüne salladılar.
Ispanak mı?
Arkadaşlar yer altında sakallı kök pırasa. Kökü var. Kökünün ucunda böyle minik minik şeyleri var.
Aa, aklımdaydı ama ben üstte
Sakalları değil mi?
Pırasa.
Evet sıradaki soru Kerem'in. En çok ka- kardeşi olan meyve hangisidir?
kardeşi.
İpoş gel kucağıma otur. En çok meyvesi olan e, en çok kardeşi olan meyve hangisidir? Sen bunu biliyor musun İpek? Sen bak. Nasıl olsa. <laughs> en çok kardeşi olan meyve kim bilecek?
Erik.
Hayır.
Üzüm.
Çok! Bu soruyu ben gerçekten yani bayağı zor bulduğum
Sen neden biliyordun?
Nar bence.
sorulardan biriydi. Şimdi sırası Arkadaşlar şimdi ne yazık ki ben birinciyi belirleyemedim.
Ya Emre
Bu da böyle bir artık video olsun ve başlangıç videosu olsun. Yine bunun devamı gelsin. Ben de ne kadar az bilmece bildiğimi öğrendim. Hem ben de araştırırım biraz. Şimdi yarışma bitti. Herkese hediye vermeyecek miyim? Herkese hediye vereceğim. O zaman hediyeler gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin mi Miray?
Gelsin. Gelsin.
Hediyeler gelsin mi?
Gelsin gelsin.
Gelsin.
Miray, Miray küstün mü bize?
Ama abim ve Batuhan abim dördüncü oldu.
Dördüncü oldular işte. Birinci sensin. Birinci Miray mı? Bence kesinlikle birinci Miray. Miray'ı alkışlayalım. Çünkü Miray onların içindekinin en küçüğü ve Miray okula gitmiyor. Yani şu an Miray onlarla eşit şartlarda değil.
İpek en küçüğü aslında.
Sonuçta bence birinci olmayı Miray hak etti. Değil mi?
Ben ben
Evet.
Ben ikinci benim için benim
Evet Emirhan da ikinci oldu.
Ben üçüncüyüm.
için benim için ikincilik de fark etmez.
Hayır ben üçüncü oldum. Sen dördüncü oldun.
Hayır, Batuhan ve Kerem de üçüncü oldular.
Ben bölmeyi...
Sıralama
Ama ben bölmeyi daha yeni öğreniyorum.
Benim benim için ikinci olmak da fark etmez.
Matematik sormadı ki. Ben bölmeyi yeni öğrendiğim için.
Evet Emirhan için ikinci olmak. İpek kaçıncı olsun? İpek şu tipine bakar mısın?
İpek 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 sonu.
Arkadaşlar İpek'e de kocaman bir alkış. Tepkisi nasıl? Gü- Gülüyor mu?
çünkü o en küçüğümüz o.
İpek umrunda ve o kadar bizimle ilgilenmiyor ki.
Arkadaş arkadaşlar arkadaşlar İpek de sonuncu olsun.
Hayır.
O zaman siz oturun ben hediyelerinizi getireyim.
Oley!
Bekle. Miray, İpek koş. Koş hediye getirelim. Gelmeyin peşimizden.
Merhaba. Gelmeyin.
Merak et.
Ben de. Oy. Sonunda ya bütün bilmece gel ge- bana gelen bütün bilmeceleri bildim.
Bakma.
Hediyemiz bu. Evet çocuklar. Hediyeleriniz bunlar. Alabilirsiniz.
Oo. Dur buradan.
Ben yatak portakal alıyorum.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Çocuklarımızla bulmaca oynadık ve onlara hediye olarak da meyve tabağı hazırlamıştım.
Aşkım gel. İpek.
Bunları yiyecekler.
Çünkü meyve çok sebzeli.
Bugünlük bu kadar.
Çok.
Bakın. İpek kameraya bak.
Meyve çok sebzeli mi? <laughs> Arkadaşlar çünkü meyve çok faydalı.
Ay.
Size de bol bol meyve yemenizi tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar takipçilerimize bir şey söylemek ister misiniz çocuklar?
Abone olun.
Ar-
Like atın.
Abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.
arkadaşlar.
Emirhan sen söyle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Mira sen?
Arkadaşlar.
Heh.
Tabii ki de sebze meyve çok sağlıklıdır. Yiyin.
Evet sebze meyve çok sağlıklıdır. Yemeği ihmal etmeyin. Görüşürüz.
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 Görüşürüz.